Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde doğdum. Mustafa Topçuoğlu ismim. otuz iki yıldır ben her gün aynı e, istekle, aynı e, şevkle e, çalışıyorum. Çünkü babamdan öyle gördüm. Yıllarca Kahramanmaraş'taydık zaten. Orada toptancılık yapıyorduk biz. Toptancılık yaparken e, işlerimiz bozulmuştu. Ailece e, İstanbul'a gelmek zorunda kaldık. Annemle babam gelmişti İstanbul'a. Onlar geldikten sonra daha sonra ben de geldim. İstanbul'a geldiğimizde seksenli yıllardı. Burada geldik İstanbul'da işte yapacak bir iş bulamıyorduk. Çünkü Kahramanmaraş'ta yüklü bir borç miktarı vardı. Burada da ne yapalım diye karar verirken işte herkes bizi buraya iş kurmaya geldik zannediyordu. Annemden bir fikir çıktı. İçli köfte yapmayı aklına getirdi. E, babama dedi ki işte Ali ben içli köfte yapsam satabilir misin dedi. Tam çaresiz kaldığımız bir zamandı o. Gazi Osman Paşa'da bize bir ev bulmuşlardı. İşte oraya gittik. E, orada e, kalmaya başlamıştık ama çok hakikaten e, soğuktu. E, kar yağıyordu ve çok e, şiddetli bir kar vardı. Kaldığımız oda tek bir göz odaydı. Orada gece yattık. E, sabahleyin kalktığımda e, benim omuzumda böyle karlar vardı. Pencereler kırıktı çünkü kar yağmış. Annem ben öyle görünce e, düştü bayıldı. Sonra biz annemi kaldırdık babamla işte. Dedi ki gidelim buradan dedi. Öleceksek memlekette ölelim dedi. Ama babam tabii ona müsaade etmedi. Ben dedi sana daha iyi bir yer bulurum dedi. Ben orada şeyi öğrendim zaten. Umudun ne olduğunu öğrendim ilk babamdan. Babamın vazgeçme işini öğrendim. Sonra daha e, güzel bir eve geçtik. Yani güzel dediğimiz oradan bir kat üstündü yani. Orada içli köfte yapmaya başladık. Daha sonra ben askere gittim. doksan doksan bir senesiydi. Askerden geldikten sonra işte ailemi Beyoğlu'nda buldum. Beyoğlu'na taşınmışlardı. Çünkü Beyoğlu daha hareketli, daha kalabalık bir yerdi. İçli köftelerini burada satıyorlardı. Yıllarca annem içli köfte yaptı, babam sattı. Artık babam Beyoğlu'nda tanınmış birisiydi. Babam işine çok saygılıydı. Bu beyaz önlüğü babamın üzerindeydi. E, disiplinli, temiz, e, düzgün bir insan profili çiziyordu orada. O sattığı içli köftelerle borçlarını ödedi babam. Biz daha önce e, içli köftemizi evde yapıyorduk. E, annem evde yapıyordu. Ben işte tencereyle getiriyordum. Babam İstiklal Caddesi'nde satıyordu. Yani ortalama babam neredeyse yirmi yıl e, İstiklal Caddesi'nde içli köfte sattı.
Daha sonra e, burayı açmaya karar verdik. Burayı imalathane diye açtık aslında biz. Hani içli köftemizi burada yapalım, e, babama buradan daha rahat götürürüz diye. iki bin dokuzda işte biz babamızı kaybettik. Babamızı kaybettikten sonra ben bu işin devam etmesini istedim. Bu geleneğin devam etmesini istedim. Daha önce babam bana e, sat derdi içli köfte. Ben satmazdım, utanırdım. E, o tezgahın başına geçmezdim. E, bazen geçsem bile, hani satsam bile bu önlüğü hiç giymezdim. E, önlüğü giyerken bile utanıyordum ben. Önlük bana giymek biraz zor geliyordu. Biz babamızı defnettik işte Kahramanmaraş'a. Kahramanmaraş'tan geldim. İlk işim e, babamın önlüğünü giymek oldu. Bundan da gurur duyuyorum. E, babamın ismini yaşatmaktan onur duyuyorum. Annem olmasa babam bu işi asla yapamazdı. Düşünün yani yirmi sene boyunca, yirmi beş yıl sene boyunca hep içli köfte yapan bir kadın bir gün bile of dememiş. Hep babama destek çıkmış. Şimdi o geleneği benim eşim devam ettiriyor. Annem eşime öğretti içli köfte yapmasını. Fatma Hanım da gerçekten annemin gösterdiği tevazuyu, desteği bana gösteriyor. Şu anda biz birlikte geliyoruz buraya, birlikte gidiyoruz. Burası bir evimiz gibi oldu. Çocuklarımız burada büyüyor. Babamın hayatını üniversitelerde ders olarak anlatıyorlar. Bir başarı hikayesi olarak anlatıyorlar. Beni davet ediyorlar. Ben de gidiyorum üniversitelerde. Babamın hayatını anlatıyorum. Ailemizi anlatıyorum. Kahramanmaraş'ı anlatıyoruz. Babamın hayatını ben kitap yapmak istedim. Babamın hayatını anlatan bir kitap yazdım. Sabırtaşı, Beyoğlu'nda bir Beyoğlu dedim. Restoranımız artık bir Kahramanmaraş kültürünü yansıtıyor. Çünkü burada Kahramanmaraş lezzetlerini ön planda tutuyoruz. İçli köfte başta olmak üzere eşkilaye sulusu olsun, sömelek köfte olsun, mantı olsun, tarhana çorbası, ekşili çorba. Yani Maraş'ta hangi yemekler varsa hepsini burada misafirlerimize sunuyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz. Hem memleketimizi tanıtıyoruz, hem Anadolu insanımızı tanıtıyoruz. İstanbul'un en iyi yüz bir lezzeti içerisinde içli köfteyle birinci sıradayım. Babam e, hani giyer önlüğünü müşteriye saygı derdi, temizlik derdi, disiplin derdi. Esnaflığın en büyük özelliği bence budur, e, dürüst olmalıyız. Hani kendi yemediğimiz bir şeyi başkasına bir yedirmeyi ben asla düşünmüyorum.
İçli köftenin içinde gerçekten çok farklı şeyler var. İçine koyduğumuz kıyma harcı, işte sevgisi, üzüntüsü, acısı, bütün geçmişimizi koyuyoruz o içli köftenin içine. O içli köfteye elimizde şekil verirken sadece içli köfteye şekil vermiyoruz. E, kendi hayatımıza da, kendi geçmişimize de, kendi geleceğimize de şekil veriyoruz.